Oo, alışveriş mi yapıyoruz?
Ya pasajda acayip bir indirim var da kaçırmayayım dedim.
Ya hazır güzel kampanya varken şu fırınlara da bir baksana.
Fırın mı? Fırın mı?
Bir de ses sistemi lazım bize.
Ses sistemi? Olur.
Bir de oyun konsolu aldık mı? Tamamdır.
Oyun konsolu mu?
Evet işte çocuklar bize gelir. Pizzaları fırına veririz. Ses sistemini de televizyona bağladık mı? Sabaha kadar oyun keyfi.
Bravo. Gerçekten bravo sana Can. Oyun ha?
Oyun oyun.
<laughs>
Hayalindeki elektronik ürünler Turkcell güvencesiyle şimdi Pasaj'da. Turkcell'li ol ya da olma, sen de alışverişini Turkcell güvencesiyle Pasaj'dan yap, dünyalar senin olsun.
Dünyalar senin olsun.
Fırsatta son nokta mavi nokta. İstikbal'de mavi nokta demek indirim demek. Siz de hemen İstikbal'e gelin. Mavi noktalı ürünlerde geçerli yüzde altmışa varan indirim fırsatını kaçırmayın. Üstelik World'e özel peşin fiyatına dokuz taksitle.
Yaptığımız araştırmalara göre vakıf katılım son birkaç aydır Türkiye çapındaki tüm ekipleriyle gece gündüz yeni bir atılım üzerinde çalışıyor.
Ne olduğunu öğrenebildiniz mi?
G F T. Yani G F T dedikleri bir şey.
Başka bilgi yok mu elinizde?
Bazı ses kayıtları var. Hala araştırıyoruz.
Çekin senedin daha ötesi.
Nakde en yakın ödeme sistemi.
Alacaklar garanti altında olacak.
Umarım tahmin ettiğim şey değildir.
G F T, Türkiye'de bir ilk. Alacaklar bölünerek farklı ödemelerde kullanılabiliyor.
Bu kadar ileri gitmiş olabilirler mi?
Yok, hiç sanmıyorum. Zaten teknolojik altyapıları da yetmez.
G F T, garantili fon transferi. Ticarette oyunun kurallarını değiştiren yeni nesil dijital ödeme sistemi. Ortak geçmişten aldığımız güç, ortak gelecekten aldığımız ilhamla biz Türkiye'ye yeteriz. Vakıf Katılım.
Bizim kızlar scooter almışlar pasajdan. Ben de alayım diyorum. Bol bol gezeriz artık kızlarla.
Pasajdan mı almışlar?
Hı hı.
Onlar Turkcell'li mi ki? Nasıl almışlar pasajdan?
Pasaj Turkcell'li olmayanlara da açık canım.
Ha.
Hı hı.
Peki. Turkcell'li ol ya da olma, yüzde altmışa varan indirim ve yedi yüz elli T L'ye varan hediye çeki pasajda seni bekliyor.
Fotoğraf atarım sana.
Bol bol at.
Dünyalar senin olsun.